Orta Doğu'da düzelmeye başlayan İran-Körfez ilişkileri akabinde dengeleri değiştirebilecek bir başka gelişme de İran ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecine girmesi. Bölgedeki iki büyük itikadın en büyük savunucuları ve destekçileri konumundaki devletlerin yakınlaşması bölgesel çıkarların yararına olacağı belirtilse de terazi aslında düşünüldüğünden daha hassas. İran'ın radikal mezhep tutumları, Yemen'de devam eden iç savaşı körüklercesine yaptığı silah yardımları ve maddi destekler bir yanda, Suudi Arabistan'ın doğrudan iştirak ettiği coğrafya için yaptığı harcamalar ve kayıpları öbür yanda. Tarafların birbirine karşı daha çok hasmane güdüler içinde olması da sürecin ne şekilde ilerleyeceği konusunu sis perdesi arkasında bırakıyor. Ayrıca tarafların yine Lübnan ve Suriye'de de sürtüşmeler yaşamasına ek aynı bölgelerde ekonomik ve siyasi çıkarları bulunması dinginliğin uzun ömürlü olamayabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Mutabakatın yaşaması halinde ise İran'ın bölgesel emelleri doğrultusunda büyük bir sıçrama yaşaması ihtimali hiç de göz ardı edilemeyecek boyutta.